Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oh, Minecraft oynuyoruz. Yanlış duymadınız. Minecraft oynuyoruz. Oha oha oha, çok ses var, çok ses var. Kıs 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 kıs. Evet. Sonunda Minecraft. Evet, o kadar ne zamandır oynamıyorum ki. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Ol, bu Miraç'ın eviydi. Artık Miraç gelmeyecek. Onunla artık küsüz. Maalesef ki. Yani ben maalesef demek istemiyorum. Benimle dalga geçti. Anneannem de dalga geçti. Ya ama sizi ne ilgilendirecek neyse diyorum. O zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Abi ne yapacağız şimdi ya? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Hmm. Bakalım bakalım. Sandığa baktım. Burada bir şey yok. Oha, odun pişiriyormuş ya. Tamam neyse neyse, işe yarar. On şu yirmi beş. Oo. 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 Çok güzel. Piş. E bakarız bakalım bakalım kaç tane de olacak. Şimdiki. Bir tık daha açayım. Ee, ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Ha bu arada arkadaşlar, Squid Game canlandırması da e, gerçekten biraz geç olabilir ama yani biraz geç olacak o da. Hemen Mert Ali Kapıcı'dan sonra attıktan sonra kanala yüzde yüz attıktan sonra çekimlerimiz başlayacak. Gerçekten o da uzun sürecek bayağı, kaç gün bilmem. Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor lan? Heh. Oo, toplanmışsınız burada. Oh, oh zombi mi? Ne alaka ya? Oha, ne oluyor? Gel. Oo, korkmazsın ha. Sen orada mı doğdun? Da balçık alsaydın ya eline. Aa, ölüyorum. Ölmüyorum. Ya abi yeter. Yeter. Gider misin? Aa, ayıp ya. Allah'ım yarabbim. Gel gel, ne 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 bakıyorsun? Oradan geçeceksin mi? Geçemeyeceksin değil mi? O yüzden ben meşale yapacağım.
Ya oğlum bir git ya, Allah Allah. Kafayı yedirecekler bana balçıklar bu mağarada. Abi de mağazada diyordum ya. Burada başka neler vardır ya? Aha! Huh! Oğlum burası fenaydı. Ben buraya en çok or şey hatırlıyorum ya. Burası efsane zordu. Yürüyemiyorduk bile. Ama çok da malzeme çıkıyordu ya. Abi hiçbir şey yok mu ya? Ya bir gidiş falan olsun. Oo, oo, gidiş dedim burada. Lan lan lan. Bir dakika. Heh. Evet. Gidiş falan var ya burada. Ben niye böyle yürüyorum? Korkanın çocuğu olmaz. Benimki şeye benzedi ya. Korkanın çocuğu boğulmaz. Evet demir gördüm ama ilk kömür kazarım. Bana kömür daha lazım. Ben zaten full set olmadım ya. Allah Allah. Ne ne demir ya? Kazmayacağım demir falan dermişim ama ya. Ama dermişim ya. Ama der. Oğlum ben niye kü... Heh, neyse. Ben niye ben niye çapa yaptım ya? Ben bitki hiç... Oğlum kaç tane kömür çıktı be? Yuh. Oo. Şükür şükür. Oo. on altı tane çıktıysa full. Oo. Demir kazalım o zaman. Aa, artık iki günde bir video garanti gelecek. Bir her günde bir shorts atacağım. Evet. Bunu bugününkünü atmadım. Bugününkünü atacağım. Ama ne olacağını ben de bilmiyorum. Ha bu arada öylesine bir shorts diye bir şey atmıştım. Onun gibi videolar olabilir. Çünkü her gün shorts atmak öyle kolay değil. Ama dışarısı videosu gelince shorts... Aa yine mi ya? Ne oluyor oğlum? Koko. Koko. Evet, üçüncü sezon hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Evet, yorum kasmak bu kadar kolay. Oo, demirler nasılsınız? Görmeyeli uzun zaman olmadı. Ha, oldu diyeceğim zannettiniz değil mi? Ha, kandırdım sizi. O zaman. Oha lan tam da çıktı. Hii, oo, yeter lan. Yok yok yetmez yetmez. Daha gönder gönder. Yok şaka yaptım ya. Ya şaka yapmıştım ya. Tamam. Burada da yosun mu?
<sighs> Arkadaşlar bu arada Roblox'ta da yani ne oynayacağım bilmiyorum ama diğerki videoda Roblox gelecek sanırım. Hadi be, maden mi gitti ya? Yapma be. Severdik bu madeni. Aa, aa, mobizen takıldı elime. Aa! Tabii oğlum eski... Ne diyeceğimi unuttum. Eski parkurculardan kim kaldı? Ben kaldım. Ben kaldım. Aa, öleceğim herhalde ben. Öyle gidersem öleceğim. Evet evet eski parkurcu. Hı hı. Burada hiçbir şey yok ya. Hem maden kötüymüş. Yok yok iyiymiş iyiymiş abi, çok iyiymiş. Maden bayıldım madene. Mad Gel gel. Ha, baltayla da saldırırım ben. Aslında balta normalde kılıçtan daha fazla vuruyor diyorsunuz. Ama bu sürümde öyle değil. Tam o takılmış oraya. Tamam da ben ona hiç yaklaşmayayım diyeceğim de. Ne güzel de suda ha. Patlasana. Boom. Boom çaka boom. Tamam tamam bizim daha çok şeyimiz var ya. Ne toprak. Ne kullansam toprak. Bu kadar. Yara bandı gibi sardım suyu ha. Burada ne var? Çok güzel şeyler var. Taş, diorit. Oh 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 ne güzel. Andesit de... Bir şey mi gördüm ben orada? Neyse. Ben buraya bir tane meşale koysam mı? Yok, gerek yok. Burası neresi? Çok güzel bir yer. Oo, burada maden bitti ya. Tamam, bu sefer her maden bitti herhalde. Tabi daha bilmiyorum yani. Belki bu. Lan buraya ben baktım sonra meşaleyi kırdım çünkü çok az meşalem var değil mi? Öyle yaptım. Hmm. Oğlum ya. Uf, dioritmiş. Ben de demir zannettim hepsini. Boom. Chaka boom. Boom. Ay ha. Boom. La boom. Sinirlen. Me. Bu. Bu. Boom. Tamam, ben ne yaptığım hakkında hiç fikrim. Biz yavaştan eve mi gitsek diyorum. Bence Enderman. Gel bu. Abi. Abi vallahi özür dileriz ya. Bilerek yapmak istemedik. Bilerek istedim de aslında. Uy.
Tamam. Ya abi ya iki saattir kesmeye çalışıyorum. Bir tane Ender Pearl düşürmez misin? Ben şimdi sana sövmez miyim? Sövmem tabii. Evet. Ne geliyor? Gider misin kardeşim? Hiç çok işim var şu an. Evet, o zaman ben bu uyuyup geliyorum. Evet, hiç durdurmadım ama uyuyup geliyorum. Mışıl mışıl uyuyor. Oha meşale ne, ne o ya meşale? Aa tövbe tövbe. Bu kadar iyiyim ya. Chicken Jockey değil ama Jack ya. Ah, aa, evimi ele geçirdiler. Allah kahretmesin. Aa bebek öldü. Ah yarısı. Hop hop hop. Hoppa tek attım. Aynen tek attım. Şimdi bak buraya kömür koyuyorum. Bu kadar değil tabii. Şimdi meşale diye bir şeye ihtiyacımız var kardeş. Tamam buradan geliyor. Ben niye buraya geldim ki ya? Ne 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 ne, ne anlamı vardı? Buradan bunları yapıyorum. Sonra bunları yapıyorum. Hadi sen çevir işte ya. Allah Allah. Kömürüm kalmadı. Oha ne güzel. Ya şurada var ya. Ho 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 ho. Tamam bu ne? Kaç kaç. Aa, ne ya ben iki saattir madende değil miyim? Garip. Abi ben kılıç yapmadım. Demir demir demir. Güzel işte bu be işte bu. Ama onun için de çubuğa ihtiyacım var. Aa, burada çubuk vardı. İki tane. İki. Porsiyon veriyorum sanki. Mobizençim çekilir misin? Bir de yedek kalkan yaptım. Ne işe yararsa. Ne mi işe yarar? Hiç işe yaramaz. Bir dakika. Ne? Ha. Tamam. Az şeyler kalsın. Bu arada Miraç, senin evini yok edeceğim. Belki diğer bölüm. Bu arada challenge'lar falan filan Inter Milan'da yapabiliriz. Onun için gelişmem lazım. O yüzden elmas bulacağım. İnşallah. Oo! Sanki patlayacaktı. M L G geliyor. Dik tak tak. Tik tak barabum. Mam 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 ye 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 ye. Koşmayalım. Gider misin? Gider misin dedim sana. Oo. Oo.
Ya abi ya maden gördük. Değilmiş. Aga be. Yerim seni. Allah'ım can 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 dol cam cam cam. Can doldurmaya çalışıyorum, geliyor. Hmm, ben oraya koydum ki. Maden var mı burada? Yok. Niye koyuyorum o zaman? Oha burada var bu arada. Ben burayı buraya görmüş müydük hiç? Nasıl oldu lan o? Örümcek saldıracaksan direkt vurma. Ha. Bu arada örümcek olsaydı yakardım onu. Hem de ateşte yani. Çünkü dedim ki haber ver öyle vur dedim. Sana vurmana izin vereceğim dedim. Yok demedim aslında da diyecektim, zombi vurdu. Bir demir olmaz ki ya. O zaman gidelim ya. <laughs> Ee, kaynak taşlarına gelebilir miyim acaba? Oh, oha! Bu ne oğlum? Çok fazla lan. Tam biraz tahta kullanalım. Çok tahtam var zaten. Sanırım çoğu Miraç'ın. Aa, yok yok benimdir hepsi. Hepsi benim kardeşim. Tung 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 tung. Sahur. Ha ben ne biçim şeyler söylüyorum. Sonra da e, ne yapıyorum sonra? Sonra da e, oh, M L G geliyor. Uuu, div, div, div. Sadece tahtaya meşale koyabiliyorum. Ama bu bir yalan. La varsa e, otuz tane elmas vardır. Hemen ver otuz elmasımı. Yandık mı? Bak ben yanacağımı zaten biliyorum. Ha bir de yanan zombi. Şaka ya. Buraya kadar geldim. Ölmem herhalde. Tamam tamam sakin olalım. Aa, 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 abi şaka mı bu? Bir dakika şu an çok sinirlendim. İki saattir boşuna mı geldim? Şu ka- kaç tanecik demir için mi geldim gerçekten? Vallahi atacağım kendimi lava ha. Yok yok atmayacaktım ya. Sön sön lütfen sön. Ananı. Ben elmas bulup geliyorum. Yok bulmayacağım aslında. E, değerli maden bulunca arı- arayacağım mı ne ya? Evet demir buldum. Aslında şey yapmazdım da hadi bir şey yapayım dedim. Açayım.
Oha, oha, oha. Bu kadar demir çıkan var mı? İsterseniz koordinatları vereyim gerçekten bu arada. Yalan söylemiyorum. Nasıl lan? Oha. Şu... Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu? Biri açıklayabilir mi bana şu an? E, yok artık. Tamam abi, ben demirciyim artık. <laughs> Neyse. Bakalım başka bir şey bulabileceğiz mi? Arkadaşlar. Bakın size yemin ederim şunu ah, ah, ah. Aşağı kazarak bir maden bulmuş. Sakın sakın creeper görmeyeyim. Aşağı kazarak bir maden bulmuşum. Oğlum efsane lan, elmas var. Hop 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 hop. İskelet hanım. Bey misiniz hanım mısınız bilmediğim için. Hanım beydi. Çünkü bana kızın. Oğlum sen ölmüyor musun? Sen ölümsüz müsün? Allah'ım yarabbim sen. Aa, bir de elmas kazacağım. Öleceğim burada. Allah Allah ya. Bu sinirden alacağım. Evet. İlk elmasımız. Hem de dört tane. İnşallah fazladır dört taneden. Uhuhuhuhu, İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Yeah. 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 Yes be. Sonunda lan. Hop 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 hop. Elmas! Elmas! Hayır! Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz olamaz. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit. Tamam, patladı. Orada da biri var. Abi o elması almam lazım. O elması almazsam söverim ama. Sövmesini de bilirim. Aa, okum bitti. Okum bitti. Uf, gel buraya. Ya da gelmesem mi acaba? Aha. Evet, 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 aynen öyle. Evet lan. Ben vurmadım ki sana. Oğlum iskelet seni öldürüyor bak, görmüyor musun? Nasıl yani? Allah Allah. Şimdi o buraya gelecek. Ben de onu burada avlayacağım. Ama zayıflık şeyi de varmış. O o o.
Bu arada burada altın kaçırmışım. Aa, alamıyorum. Bu arada altın almak istemiyorum. O yüzden de. Ama yine de alacağım. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Tamam. beş tane de altın bulduk. Belki bir kask yaparız. Ben de hiç kızıltaş almayacağım. Umurumda bile değil kızıltaş. Ben niye geri döndüm? Gel bir daha gidelim. Gel bir daha gidelim. Kime diyorum acaba? Burada okum da yok. Aa, bir tane var. Bir taneyi iyi kullanacağıma söz veriyorum. Acaba yine yanlışlıkla nereye vuracağım? Ha, gidelim. Şurada lav görmüştüm. Lavın yanında her zaman elmas olur diyorlar da hepsi yalan. Hem az önce zaten lav görmüştük. Bir tane. Ben her lavın üstünde. O zaman çöllerde de lav oluyor. Allah Allah. Lav. Ölmüyor mu? Hayır hayır, ayağım takıldı. Uuu. Tamam, şimdi dikkat edelim biraz. Yoksa ölürüz. Ya da ölmeyiz. Su da var çünkü. Full lav zaten buraları. Oha yani. Nether'da bu kadar lav görmedim. Bu ne oğlum? Ya ama beni kurtaran bir suya. Bu ihaneti yapmak biraz zor oldu ama. Üzgünüm. Hoşçakal. Ee, lava yapamam sanırım ama. Şöyle bir şey yapabilirim. <laughs> Heh. Tamam da ben artık buradan geçemeyeceğim herhalde. Tamam, şimdi ne yapacağız? Ee, <laughs> hayır ya. Dur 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 dur. Hayır ya. Arkadaşlar o zaman ben kapatıyorum. Zaten tam beş tane elmas bu. Evet evet yedi tane elmas bulduk. Hoşça kalın. Ama ondan önce harit tam olarak bu izlediğiniz şeyde bir stek elmas bloğu ve bir stek demir bloğu görmüş olabilirsiniz. Evet.
Yani gören varsa hemen dakikasını yazıyor ve yorumlara atıyor. Ben de onu tam olarak Stella Brainrot'ta Stella Brainrot'ta çok güzel, yani ilk, en, en sevdiği iki tane iki tane istediğini alabilecek. Ama ondan önce yorumlara yazmanız lazım. O yüzden hoşça kalın. Bye bye.